Merhabalar sevgili Boğa burcum, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakacağım. Ekim ayını yorumlayacağım dostlarım. Sizler için dileklerinizi tuttuysanız, niyetlerinize odaklandıysanız hemen başlamak istiyorum sevgili Boğa burcum. Evet, şöyle fincanımı açıyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sizler de bakın boğa burçları olarak fincanınıza. Tabii ki şu anda Güneş burcu boğa, yükselen burcu boğa ve Ay burcu boğa olan dostlarım beni dinleyebilir. Evet. Şimdi arkadaşlar çok ağırlık var üzerinizde. Çok yorgun hissediyorsunuz siz. Bu ağırlığı, bu yorgunluğu size hissettiren biri mi var? Bir şey mi var? Yaşadıklarınız veya arkadaşlar şu da olabilir. Sizin e, gerçekten bir insandan aldığınız bir ağırlık var. Bir insanın yükü, yani nasıl söyleyeyim? Sizi üzüyor, sizin üstünüze geliyor olabilir, size baskı yapıyor olabilir, mutsuz ediyor olabilir. Ama bir kişiden dolayı o kadar bir ağırlık almışsınız ki enerjiniz düşmüş, düşmüş, düşünüyorsunuz bir taraftan. Yapacaklarınızı da yapamıyorsunuz. Ee, bir türlü başlatamadığınız durumlar var. İşte eğitiminizle ilgili olabilir, iş hayatınızla ilgili olabilir ya da başka bir şey ama bir türlü başlatamadığınız olaylar, başlatamadığınız konular. İşte bu neden? Bu sizin enerjinizin düşüklüğünden kaynaklanıyor ve bu kişinin size verdiği bir e, negatiflikten kaynaklanıyor. Bakın burada çok baskın çıkmış bu insan. E, bir şekilde sizi üzüyor arkadaşlar bu kişi. Peki Ekim ayında ne yapacaksınız? Konuşmadıklarınızı konuşacaksınız. İçinize attığınız konular var ya, dertleşmek istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz ama duyulur mu, bilinir mi? Söyleyeceğim ama hani bir şekilde sonradan kulağıma gelir mi ya da karşımdaki kişiye güvenebilir miyim acaba diyorsunuz ya arkadaşlar. Biraz böyle Ekim ayında konuşacaksınız. Gerçekten güvendiğiniz, güveneceğiniz insanlarla paylaşacaksınız bazı sıkıntılarınızı. Birazcık rahatlayacaksınız. Konuşmaya da ihtiyacınız var. Boğa burçları olarak her şeyi çok içinizde yaşıyorsunuz. Biraz daha konuşmak ferahlatacak sizi. Ve dostlarım çareler, çözümler de bulmaya başlayacaksınız. Ve üzerinizdeki bu baskıdan inşallah zaman içerisinde yavaş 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 kurtulacaksınız arkadaşlar. Evet, şöyle devam etmek istiyorum. Şurada bakın çok güzel. Buradaki görüntü çok güzel arkadaşlar. Şurayı size göstermek istiyorum. Sanki bir yoldan kopup gelen, bir uzak bir yerden kopup gelen ama bir şekilde sizin kısmetiniz olan bir şey. Yani bu ne demek? Sizin Uzun yolda birisinden bir haberiniz mi var? Veya uzun yoldan gelecek birisi mi var? Veya bir para, bir iş, uzaklık ama bakın bir mesafe gösteriyor burada. Size gelen bu şey gerçekten sizi çok mutlu edecek, ferahlatacak. Bu sizin kısmetiniz. Diyor ki uzun yolda da olsa gelecek. Uzakta da olsa gelecek. Zamanı da olsa gelecek. Bakın sadece yolu mesafe olarak da yorumlamıyorum. Burada zaman da alsa gelecek olacak diyor. İnşallah Allah'ın izniyle, ama burada muradınızın, dileğinizin olacağını gösteriyor Boğa burcu dostlarım için. Evet arkadaşlar, sözleriyle e, böyle yüzünüze gülüp sözleriyle de acıtan birisi var. Gerçekten çok kendisini de böyle kurnaz bir şey zannediyor. Ama çözmüşsünüz, farkındasınız bazı şeylerin. O böyle dikenli dikenli sözleri var ya, bakın burada kirpi gibi çıkmış. O dikenli dikenli sözleri var ya, siz o sözlerinin üç katını beş katını ona söyleyeceksiniz artık. Çünkü bir şeyin sanki zamanını bekliyor gibiydiniz. Onun zamanı gelmiş bir şekilde siz de artık bu kişiye e, o sözlerini unutturacaksınız. Siz söyleyeceksiniz arkadaşlar. Can yakmak istemiyorsunuz. Sözlerinizle kimseyi kırmak istemiyorsunuz ama kırıldığınız gibi artık böyle konuşuyorsunuz sevgili dostlarım. Onu gördüm. Bir de gerçekten de e, manevi yönden artık çok e, bunalmışsınız arkadaşlar. Bazen ben görüyorum ki bakın bu durum hani acaba benim sağlığımı etkiler mi diyorsunuz? İşte bu kadar kafaya takıyorum, üzülüyorum, yoruluyorum, stresleniyorum. Acaba sağlığım etkilenir mi? Yani Allah'ın izniyle etkilenmez ama tabii ki e, arkadaşlar stres yapmamakta fayda var. E, ben, ben sizin manevi yönden birazcık ferahlamaya ihtiyaç duyduğunuzu görüyorum. İnşallah bunu da gerçekleştireceksiniz. Bir yolunu bulacaksınız. Daha çok boğa burçları olarak arkadaşlıklar, dostluklar, dertleşmek üzerine, konuşmak üzerine bir süreç olacak. Paylaşacaksınız. Ee, bazı şeyleri belki konuşamıyordunuz, artık konuşacaksınız ve çözümler bulmaya başlayacaksınız. Evet sevgili boğa burcum, Ekim ayında ayrıca bir para ile ilgili bir konunuz olacak, gündeme gelecek. Bu bir para alışı, para verişi, alacak verecek konuları ile ilgili bir durum. üç vakit, üçlü vakitlerde Ekim'in üçü, on üçü, yirmi üçü olabilir. Üçlü zamanlarında para alacaksanız para alma ihtimaliniz, borçlarınızı ödeyecekseniz borçlarınızı ödeme ihtimaliniz görünüyor. Ama parasal yönden yapacağınız adımlar genellikle hayırlı kararlar aldığınızda inşallah görüyorum. Ee, şimdi bir hastanız varsa eğer ki burada görüyorum, özellikle baş, boyun, boğaz, e, kulak, e, burun gibi boyunun üzerinde bir bölgede rahatsızlığı olan bir hastanız varsa onun şifalanması görünüyor. İnşallah Ekim ayı içerisinde sevgili Boğa burcum.
Evet, şimdi ya böyle sırf inatçılığından yapayalnız kalacak birisiyle siz uğraşıyorsunuz. Bu insanın inatçılığını bir tek siz çekersiniz. Siz idare edersiniz. Birisini böyle gerçekten idare ediyorsunuz. Sevgiliniz mi, eşiniz mi, arkadaşınız mı? O kadar inatçı ki yani tek başına kalsa gerçekten tek başına öyle kalıp yaşar. Kimse de belki yanında olmaz sizden başka. Gerçekten idare ediyorsunuz yani birisini. Bunu gördüm. Biraz ona bir tık böyle bir ders vermek isteyebilirsiniz. Belki biraz tavır alırsınız. Belki bir nebze görüşmezsiniz ama kendini bir toplamasını e, sağlayabilirsiniz. Çünkü bu kişi birazcık böyle ego yapmış gibi sizin ilginizden e, ve biraz da şımartmanızdan sanki biraz ego yapmış gibi e, olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bakın burada sizin arkadaşlar sizi kötüleyerek bir yere gelmeye çalışan birisi var. Bir haksızlığa uğramış olabilirsiniz veya bir haksızlığa uğruyor olabilirsiniz. Burada da yine konuşacaksınız. Ben boğa burçları için Ekim ayına bakın konuşmakla ilgili. Bu konuşmakla ilgili ne demek? Tabii ki konuşuyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. İçinize attıklarınızı söyleyeceksiniz. İçime artık atmak istemiyorum diyorsunuz. Yani ne varsa gerçek, hak, haklı ben onu konuşacağım diyeceksiniz. Böyle görüyorum dostlarım. Ee, ve böyle de ilerleyeceksiniz. Bu işinizle ilgili konularda, evliliğinizle ilgili konularda, ilişkinizle ilgili konularda da olabilir. Ee, yine böyle olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi tabağımıza da bakalım mı? Sevgili Boğa burcum. Ne güzel bir ev çıktı, görüyorsunuz değil mi? Evin böyle dumanı tüter gibi bacasından. Burada da iki kişi çıkıyor. Ee, bir ev alma hayaliniz varsa ev alabilirsiniz. Ee, tabii ki bununla ilgili hemen Ekim ayında bir ev alacaksınız demiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Bir ev hayaliniz vardır. Ekim ayında bununla ilgili konuşursunuz. Ee, planlar yaparsınız, adımlar atarsınız, hayal edersiniz. Hiçbir şey olmazsa dilersiniz, dua edersiniz, hayal edersiniz. Ama böyle evle ilgili konular gündemde olacak gibi bir ev taşınma durumu veya ev alma durumu gibi konular olacak. İki kişiyle ilgili özellikle e, bu durum gündem görünüyor. Evet dostlarım, bir yolculuk durumu söz konusu olabilir. Aniden bir yola gidebilirsiniz. Gelecek bir haber üzerine. Bu yola gidip geldikten sonra ise e, çok güzel bir, hayırlı bir adım atacaksınız.
Yani arkadaşlar ayın beş, beşli günlerinde güleceksiniz diye gördüm bu arada. Ayın beşli günleri sizi gülümsetecek. Güzel haberleriniz gelebilir. Beklediğiniz haberleriniz gelebilir. İnşallah göz aydınlıklarınız var diyelim. Bir yağmur görüntüsüdür bu. E, berekettir, bolluktur. Tabii ki yağmurun ifade ettiği şey her zaman böyledir. Ben böyle yorumluyorum. Bolluğu, bereketi işaret eder. Evinize, hanenize, size e, bir bolluk, bereket e, geliyor Allah'ın izniyle. Evet dostlarım, şöyle devam etmek istiyorum. Ee, ya bir boşluğa düşmüş gibiydiniz ama artık geçiyor. Siz de fark ediyorsunuz. Zaten iki bin yirmi iki son aylarından itibaren daha böyle e, koşuşturacaksınız, daha aktif olacaksınız. bir iki yıldır, son bir iki yıldır işte beklettiğiniz, ertelediğiniz konularınızı artık gündeme alacaksınız e, ve başarı kazanacaksınız sevgili boğalar. Başarmak istediğiniz konularda gerçekten zafer sizin olacak. Kimse önünüze geçemiyor Allah'ın izniyle tabii ki. E, ve böyle sanki bir halı serilmiş gibi önünüzde, hani kırmızı halı sermek derler ya, yükselişlerinize işaret eden, yine bulunduğunuz mevkiden, konumdan yükseleceğinize, zaman içerisinde e, yapacağınız emeklerin sizi yükselteceğine de işaret eder. Evet sevgili Boğa burcum, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destek olan dostlarım sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.